Galiba yeni sezonun ilk vloguyla karşınızda olacağız. Olduk, olmuş da olabiliriz. Bakalım. Finalspor Shipeedy Lojistik Bandırma Bordo maçına gidiyoruz. Gerçekten güzel bir maç olmasını bekliyoruz. İki formda takım finalde ritme girdi. Bordo da girdi ama Bordo henüz deplasman galibiyeti alamadı. dörtte sıfırlar. Final şu an içeride dışarıda belli bir oyun standardı tutturdu. Bakalım inşallah güzel bir maç olur. Bugün iki Kasım saat iki buçukta başlayacak maç. on üç yirmi beş şimdi yola çıkacağız. Bir saatlik bir yol gösteriyor. Bugün ilk kez benim sürücülüğümde gitmiş olacağız. İnşallah kazasız belasız atlatırız. Muhammed'i bekliyorum. Gelirse yola çıkacağız ve maçımızı seyredeceğiz. İnşallah güzel, son topa giden, çekişmeli, keyifli, bol skorlu bir maç olur. Biz de salı günü programda konuşuruz. Hemen başlarken tekrar hatırlatalım. Hem bu vlogu beğenmeyi, aşağıya yorum bırakmayı, kanalda abone olmayı unutmayın diyelim. Yolda zaten laflarız herhalde.
Evet.
Sonunda geldim ortak.
Sonunda geldim hocam. Ya yedi dakikalık bir gecikme hocam. Bunlar rutin yani.
Bunlar olur. Kıl payı yetişecektik.
Bunlar
Şimdi daha da kılın payı. Maçı biraz geciktirmeleri lazım.
e, e, hava topunu kim alır abi? Medley Bacon mı yoksa Bak
Ne demek alır?
Hava atışı yapıldı. Medley Bacon çeldi ve ilk hücum Finalspor'dan gelecek. İki
Bacon mı alır?
Ama biz göremeyiz gibi geliyor.
Tamam abi. Buradan bahisleri açıyoruz abi. Medley Bacon mı alır? Ee, şarjı çıkarayım mı ortak? Şarjı var mı?
O şey için takıldı işte. Burada haritayı haritayı açacağım çünkü.
Tamam, şu anlık çıkarıyorum o yüzden.
Tamam.
Şöyle bir alayım. Evet. Yalovalı Fetel'di ama ehliyeti yoktu.
Son vlogda yoktu.
<laughs> Önce Bursalı Fetel'di bu arada. Değil mi hocam? Sen önce Bursalı Fetel'din.
Tabii canım.
Ama hep Fetel'di. Son vlogda ehliyetsizdi. Artık kardeşim.
Ama bir alacağım falan diyordum hakikaten.
Evet, aldı. Aldı. Sağ olsun bizi bugün Finalspor Bandırma maçına götürecek.
Çok şükür.
Ben de o Shipeedy Lojistik Bandırma Bordo Spor Kulübü.
Lütfen takımların isimlerini tam söyleyelim lütfen.
S K mı B K mı?
Basketbolla bitiyor. B K B K.
Basketbol <laughs> kulübüymüş. Ee, evet bu arada evet üstümde ne var?
Aa evet.
Erok var. Bugün Erok geldi. Emre'ye de sürpriz oldu.
Sürpriz oldu.
Hiç söylememiştim. Şimdi bu arada ortak, yani sana yeşil X large, bana sarı large gelmiş.
Güzel.
Seninkinin arması çok keyifli. Yani müsait bir zamanda bakarsın, yaldız işlemeli.
Allah Allah. Seninki de öyle bu arada.
Ya şimdi şöyle, seninki daha belirgin. Seninki siyah. Benimki sarı.
Ha.
Ee, o da keyifli. Bu arada ben sarı formalarına hayran olmuştum. En azından sarı tişört bana denk gelmesi de.
Çok teşekkür ediyoruz tabii.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bu sezon ikinci kulüp oldu bize bir hediyede bulunan. Sağ olsunlar.
Evet. Emre Özel Hoca özellikle ilgilendi. Ee, sana da selam söyledi.
Aleykümselam. Aycan Hoca da bizle ilk iletişimi kurmuştu.
Evet.
Selam olsun. Teşekkür ederiz gerçekten.
Erok Spor Kulübü'ne teşekkür ederiz. Emre sivil giyinmiş ama ben onu maça girerken bir şekilde üstünü değiştirip bir T B L takımı tişörtü giydireceğim.
Malum şimdi bordo olsa hani diyeceğim ki birimiz bordo birimiz final giyelim. Gerçi final seninki duruyor mu?
Final formamız var ya.
Du FIFA forma mı? Forma değil yani. Tişört daha çok böyle zamanda giyilir de.
Ablam, ablam. Heh.
Yani bir takım bir takım yapalım diyecektim ama bak
Bordo bir şeyimiz var mı? Aslında bordo kıyafet giyerdik.
herhangi bir bordo oluyor mu ya? Düz mantıkla mı baktın ya? Bordo bir şeyimiz var mı derken? Olmayınca dedik ki böyle yapalım. Bugün de umarım tribünde yer alacağız ve maçı izleyeceğiz yerinde. En keyifli maç olmasını hayal ediyorum.
Evet, son son topa falan gitsin böyle.
Abi son topların Allah cezasını vermesin. Bana son top deme kardeşim.
E tamam, şöyle kafa rahat bir son top izleyelim ya artık yani. Kaza, biri kazansın böyle güzel güzel.
Herhangi bir takım yeşil giymeyecek değil mi?
Yok.
Yok, kaybetme ihtimali de yok. Son topa gidebilir, evet, sorun yok yani. Son toplar maalesef.
Sen izledin mi maçı?
Yani, yani izledim tabii ki.
Diye
Hangi maçtan bahsediyorsun?
Süper Lig'de Bahçeşehir Koleji Yalova maçı.
Tabii şahane bir maçtı.
Şahane bir maç oldu gerçekten.
Yani Yalova, ya bence o tarafın ya da spikeri de dinliyorsun, insan biraz etkileniyor. Oradaki yorum sanki bir kamuoyu e, algısı o, öyleymiş gibi alınıyor ama orada spiker abilerin çok böyle beklentisi yoktu yani.
Hmm, anlatırken de.
E, aynen ya, sezon başında yani zaten şeyi biliyoruz hani belli başlı takımların ya da sonradan gelen takımlar haricindeki takımların sürekli övülmesi, pozitif yanlarının konuşulduğu maalesef yayınlar oluyor. Ee, orada da sürekli ya ben algıyı aldım yani. Yani Bahçeşehir kazanacak, Bahçeşehir kazanacak algısı orada aldım ama bence Yalova e, özellikle son periyotta, ikinci periyot ve son periyotta çok iyi savunma yaparak e, işlerin rayına soktuğunu söyleyeyim. Sheffield bir kere kesinlikle oyun lideri. Bu artık net yani.
Evet, kesinlikle.
Bu artık net. Tabii ki aklımdaki soru işareti tek şey şu. Ya geçtiğimiz hafta McConico, bu hafta e, Wes Clark. E, yani şimdi maçın içine giremeyen hep bir yabancımız genelde oluyor. Ve bu da tek dezavantaj esasında. Çünkü yani rakipler genelde yani altı ve yedi yabancı ile oynuyorlar ama e, bir şekilde her oyuncudan katkı almayı başarıyorlar. E, ama düşük bütçeli takımlarda bir oyuncudan katkı alamadığınızda, oyuna giremediğinde, o gün çok aksadığında e, net şekilde sizi aksak bırakıyor yani. Tabii maçın neresini konuşursak konuşalım. Yani geleceğimiz nokta son top. E, bu arada son topu izlemedim ben.
Son, son, en son topu izledim.
En son topu izlemedim. Çünkü olmayacağını biliyorum ben. Hani otuz yaşındayım, otuz yıldır Yalova'dayım. Olmayacağını biliyorum zaten o işin. Ee, Nereden tutabilir? Ya şöyle bir şey. Bence en kritik nokta beş sayı fark varken iyi savunmanın sonucunda Sheamus'un foul almak için fake'ten sonra bir dış atışı var.
Evet, o flop ya.
Hatta bir flop yani. Net flop bu arada.
Onu çoğu hakem vermez işte ya orada.
Yani vermez. Ona bir şey demiyorum zaten de. Nasıl girdi be abi?
O Sheamus kariyer maçını oynadı. Ben kariyer rekorunu bilmiyorum ama bu arada şey var, çubuğumuz da var. İstersen onu takabilirsin. Daha rahat edebilirsin.
Olur. Hemen onu deneyeceğim şimdi.
Bir es ver istiyorsan.
Evet.
Yolculuk devam ediyor.
Yolculuğum
Galiba hava atışından fazlasını kaçıracağız ortak.
tabii tabii biraz fazla kaçırabiliriz.
Yani tempoyu çok arttırmamaları lazım. Erdemİlter, Frazier böyle biraz sakin abi. Biraz yavaş başlayın.
Güzel. Şu an biz de Eric Buckner temposunda <laughs> düşük bir tempoda ilerliyoruz. Şu an otuz dakikamız var. Ee, yolculuğun bu bölümünde bence şunu konuşalım Emre.
Evet. Nedir?
Troy Franklin Junior
Hı.
Abi Troy Franklin Junior O G M Orman'dan gönderildi.
T de gitti. Ankara'da kaldı.
T de gitti Ankara'ya. Biz seninle programda iki takımda oyuncularını kadro dışı bırakınca
Sesli düşünmüştük sadece. Tamam, mesela Ted Florence'ı kadro dışı bıraktı.
şunu
Orman Franklin'i ya. İki takım da bu değişikliği ya. Mesela Mehmet Hoca Florence'ı çok beğenir bence.
kabul. Yani şeyden çıkmaz yani.
Yani ya öyle ha.
Yani hocanın sözünden çıkmaz diye beğenir. Ben ama
Ted cephesinde de Franklin mesela tam istedikleri o pır pır bir numara olabilirdi mesela.
şöyle şunu, şunu söylemiştik abi.
Sadece bir sesli düşünmeydi bu.
Troy Franklin Ted'e ne güzel olur.
Hatta yani sonra Florence'da Orman'a hani bile olabilir hani.
Onu, onu ben veto etmiştim ama orada. Dedim, aman abi Florence hiç kimse olmaz da.
Ama evet ben, ben ikisini de demiştim hani aa bak olsun hani neden olmasın derken doğru çıktı.
Ya Florence olmaz ama Troy Franklin Junior olurdu. Oldu da. Evet.
Basketbol günlüğü o. Ted'e kısa yabancı önerim Darnell H demiş.
Ya benim de Troy Franklin bu arada. <laughs> Ya sıfır risk yani.
Evet ya, hiç riske gerek yok sanki.
Hatta Ankara'da evini bile değiştirmeyebilir.
<laughs>
Direkt otobüsün yönünü değiştirecek, o kadar yani.
Hakikaten yalnız Özgür Şahin, Mustafa, Umar, İlker, Eray.
Bak kesin boşta birini bulur.
Valla eğlenirler ya.
Evet evet.
Bence keyifli olabilir.
Yani Ted'in bence en büyük eksiği adam eksilten bir oyun kurucuydu.
Hı hı.
Aynı zamanda skorer zaten.
Valla o takım, o tempo yani hani guardlar, diğer guardlar Eray Kutay, Özgür Şahin, Mustafa Baştürk, hani forvetler, orada Umar Atın, koşan İlker Tunalı, içeride bir Berkay Genç, Abdullah Ege'ye.
Ee, C'ye var.
Bence gerçekten Ted zaten iyi bir takımdı. Şu an daha da güçlendi. Ya bir de yer, bir yerli uzunla var ya. Ted şu an gerçekten benim ilk altı adayım olabilir.
Kabul yani ben de çok dengeli bir takım olduğunu düşünüyorum. Tek eksik işte Emre'nin de söylediği e, bir tane uzun, yerli uzun. Ya onu yapabilecekler gibi duruyor mu? Hazır transfer yapmaya başlamışken bir tane daha sıkıştırsalar mı araya?
Allah neden olmasın aslında.
Ya ben fırsat transferi kovaladıklarını düşünmüyorum çünkü.
Hı
Yani B S L'den vesaire kovaladıklarını düşünmüyorum.
Ama Franklin gerçekten güzel oldu bence. Ya genel kamuoyu şey yani yazmış ya.
Abi Franklin olur.
Disiplinsiz olduğu için kadro dışı bırakılan adamın ne işi var? Bu zaten geçen sene de olaydı. Burada da hep kaostu, sıkıntıydı. Ya abi Troy Franklin bence bir T B L Amerikalısı standardının ya bir tık üstünde deli. Ya bir tık üstünde daha çılgın ama ya burada önemli olan onu yönetebilmek. Hani sisteme uyması. E, Kadir Serdar kullandı. Bornova'da kullandılar. Ne vardı bir de? Şey Akhisar. E, Levent Hoca orada Akhisar'da da gayet güzel kullanmıştı. Yani ben yani Mehmet Hoca ile zaten hani ol, olsa şaşırırdık.
Ya bak zaten en büyük en büyük çekincemiz oydu biz programda da konuşurken.
Farklı profiller.
Mehmet Hoca biraz daha otoriter ve her sete hakim olmak isteyen bir hoca.
Mehmet Hoca net bir point guard ister. Yani bak mesela bir şey değil mi? Jordan Johnson ister Mehmet Hoca.
Ya kabul.
Haksız mıyım?
Kabul ama şu oradan hareme mi geçelim istiyorsun yani?
Ya, geçebiliriz istersen.
E geçelim abi.
Franklin güzel hamle. Ben beğendim.
Franklin güzel hamle. Ben de beğendim. Merakla da e, ilk maçını bekleyeceğim. Hiç öyle dört beş top atıp ilk maçın azizliğini yaşayacağını, acemiliğini yaşayacağını sanmıyorum.
Bu arada lisansı çıktı. Yarın sahada.
Yarın sahada olur. Ee, en az altı yedi asistten aşağı yapmaz. Onu da söyleyeyim. O takımda yapmaz çünkü bireysel eller yetenekli yani.
Abi çok güzel. Şu an adam eksilten bir kısa çok fark ediyor gerçekten yani.
Yani en azından o fark ettirmese İlker'e işte kime olur?
Şutörlerin çok işine gelecek.
Özgür'e olur. Yani boş şut yakalayacaktır yani.
Hı hı.
Ya bulduracaktır. Çünkü kısalardan gelen yardımla birlikte orada Umar'ı da iyi besleyebilir. Yani Umar da önemli orada. Hani e, çok parça var.
Çok parça var ya.
Gerçekten T T'de çok parça var. Dedik oradan nereye geçtik? Harem'e geçtik. Dün Harem maçı oynandı.
Ben maçı izleyemedim henüz. Daha, daha doğrusu gece ilk periyoda başladım da sonra uyumuşum.
Hocam ben de bir başına izledim.
Gece geç gelince eve.
Ee, o müke- mükemmel bir başlangıçtı.
Fırtına gibi bir harem başlangıcı. yirmi sayı fark.
O skoru da hemen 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 çok erken buldular. Çok rahat, akışkan bir şekilde de buldular bu arada.
Evet evet. İlk periyot yirmi sayı fark oluyor ya.
E, iş yerinden eve gelene kadar izledim işte.
İnanılmaz.
Hani yemeği yerken biraz baktım. O ara Yalova'nın maçı başlayınca oraya geçtim. Şimdi devamında çalışacağız ama sonunu da izledim. Abi yani Harem'in yakalanma hastalığı var zaten. Bunu daha önce yani yakalama ya da yakalanma.
Evet.
Hani maç içerisinde Harem'in maçları kolay kolay sonuçlanmıyor. Fark ne olursa olsun ki yirmi bir sayıya kadar mı çıktı? yirmi üç sayıya mı ne kadar?
yirmi bir mi? Belki daha fazla olmuştur.
Yani öyle bir şeye kadar da çıktı. E, yabancı uzundan katkı alamıyorlar. Kısadan dış şut katkısı alamıyorlar.
Yani sıkıntılar var. Rotasyonları,
Rotasyon yani
bak rotasyon konusu benim için en belirsiz rotasyon, yani hiç tahmin edemeyeceğim rotasyon takımı Ankara Gücü abi.
ben hala evet
Ama ikiye de Harem'i yazarım.
Harem'de de ha, hiçbir şey belli değil hala ya.
Bu arada diğer takımlar üç aşağı beş yukarı bir tahminimiz olur. Ya benim olur en azından.
Olur olur evet evet yani hani bench'ten giren kaç dakika oynuyor, ilk beş kim, ilk beş çıkan kaç dakika oynuyor hani şu an mesela bugün dün de Sedat mı ilk beş çıktı ve ciddi de süre aldı.
Sedat.
Bu sefer Kerem kenardan geldi.
Sedat. İyi de oynadı Sedat.
Bu sefer Tuna ilk beş çıktı. Tuna'nın şutu yok mesela Tuna'nın. Ramazan bench'ten geldi, çok kısa süre almış. Ama sahadayken artı eksi de çok iyi. Dustin Thomas beş kullanıyorsun. dört mü bu adam? beş mi artık? Hala karar veremedik. Yani çok sıkıntı var şu an Harem'de.
Bir de bir şey söyleyeceğim abi. Harem kimi yenmeyi planlıyor?
Artık zaten bu şu an çok oldu.
O artık şu an bence çanlar çalıyordur yani kulüpte ufak da olsa bir ee, yani toplantı havası vardır bence kulüpte.
Çok oldu. Bu çok oldu.
Öyle düşünüyorum en azından. Bakalım Harem.
Abi çünkü evet sezona tamam çok zor bir fikstürle başlandı ama sonrasında çok hedef maç kaybedildi. Bak dünkü bence hedef maç da değildi. Dünkü maç kazanılması gereken bir iç saha maçıydı hani.
Ben bu sebeple Harem dedim, hatırlıyor musun?
Kağıt üzerinde. Evet.
Harem dedim kazanmak zorunda. Ne dersen Cedi Osman dedin yanlış hatırlamıyorsam.
Bence de Osman demiştim.
Ya Harem dedim kazanmak zorunda ki Cedi Osman da Zennovlus'tan yararlanamıyor iki haftadır.
Ne olduysa nesi var ya? Bak onu da hala bilmiyoruz net bir şekilde.
Yani kadroya giriyor ama oynamıyor.
Sıkıntı ne acaba? Bunu bir şekilde öğrenmemiz lazım bizim de.
Ya sorarız, kolay onu öğrenmek de. Bence kötü gidişat burada konuşulması gereken, daha çok konuşulması gereken Harem. E, maçı da didik didik ettiğimizde programda da salı günü umuyorum e, Harem'in kötü gidişatının sebebini çözmeye çalışacağız.
Tabii canım yani dok- kaç dokuz maçta üç galibiyette kaldı Harem ya.
Bir de çok hedef maç kaybedildi.
İlk yarının yarısı bitti.
Muhtemelen hani enflasyonu saymadığımızı varsayarsak, biraz oranlarsak da e, kurulmuş harem takımlarının en pahalı harem sporu, doğru mu?
Bence en iyisi, en iyisi.
Şey, yani hem en iyisi hem de en pahalısı yani.
Tabii. Ya işte net yabancın olmayınca ben dün Jordan Johnson'ın performansını yani dediğim gibi maçın tamamını henüz izlemediğimiz için bilmiyorum da merak ediyorum. İstatistik yani genel şeyi var da bu arada yine çok düşük yüzde şeyi çünkü gördüm. Yani dediğim gibi henüz maçı izlemedim de basket faulün yazısını okumuştum. Jordan Johnson kalitesini gösteren bir oyunla yirmi sayı yedi asist yaptı mı ne diye özellikle belirtmişler. Onu merak ediyorum. Kalitesini nasıl gösterdi bu maçta diye.
Vallahi hocam benim hatırladığım, dediğim gibi çok sonlarına yetiştim uzatmanın ortaları gibi diyebilirim. Ya boş bir üçlük kaçırdığını hatırlıyorum çok kritik bir anda.
Bu arada gene düşük yüzde zaten oynamıştı diyorum ya, merak ediyorum. Şu an ben, ben çok merak ediyorum hani. Benim için şey gibi oldu hani o bir Film yorumu okursun ya, merak edersin. Ben şu an filmi o yüzden daha çok merak ediyorum. Nasıl kalitesini gösterdi gerçekten? Bakacağız.
Bakalım. Evet, geri dönüşe başladık.
Hatta son aşamasındayız.
Son aşamasındayız. Sağ olsun Anıl Hocam ve Celal Hocam'la birlikte maç sonu ee, bir A V M'ye gidip yemek yiyip kahve içtik.
İnşallah. Hmm, evet.
Anıl Hocam da bizi çok iyi ağırladığını söyleyelim.
Aynen. Anıl Erden kardeşimize selam olsun burada.
Teşekkür edelim.
Maçı sevgili Erdem'le izledik. Celal Hoca'yla izledik. Erdem'e de selamlar. Çok keyifliydi. Onunla maç izlemek gerçekten çok keyifli. En sevdiğim genç arka-, genç arkadaşlarımdan. Gerçekten genç arkadaşımız yani.
Genç genç canım. Kaç? iki bin onlu, evet tabii o.
iki bin on'la ya. O da iki bin on'lu var.
iki bin onlu ama so-, yani kafa dengi sohbet etmesi keyifli bir kardeşimiz.
Kafa dengi. Aynen öyle. Güzeldi maç ama <laughs> şurada ne dedik?
Ya maç
İnşallah son topa giden yüksek skorlu bir maç olur dedik. İnşallah güzel, son topa giden çekişmeli, keyifli, bol skorlu bir maç olur.
olmadı.
Düşük skorlu ve ikinci periyotta falan biten bir maç oldu.
Maalesef öyle bir maç tatmin etmedi.
Tatmin etmedi maalesef.
Buradan Berat hocama eleştiri getiriyorum.
Hocam bu kadar iyi savunma yapılmaz.
<laughs> Hocam bu kadar iyi savunma yaparsam millet sayı atamazsa biz nasıl zevk alacağız?
Ayıp. <laughs> Gerçekten o nasıl bir şeydi ya?
Evet evet. Yani bu
Bence şu an vlogda bu maçı daha çok daha uzun konuşmuş olabiliriz. Çünkü programda konuşacak bir şey kalmadı.
çok konuşacak bir şey yok. Gerçekten ya şu son topa kadar fark kaçlar yirmilerdeydi.
on yedi farkla bitti.
on yedi ile bitti. Bak son top dahi sert savunma yapıldı yani.
İnanılmaz. on iki oyuncu da süre aldı. Herkes işin içine girdi. Sakatlar iyileşti. Takviyeler işe yaradı. Hani Sebo iyi oynadı. Cenk geri döndü. Efe geri döndü. Aa, hocanın elinde şu an on bir tane parça var. Hadi genç oyuncu Evren'i hani dışarıda tutarsak ama muhteşem. Ve müthiş savunma yapıyorlar gerçekten ya. Şu an müthiş.
Sebo'nun savunma katkısı.
Ya C J'ye karşı abi kısa oyuncuya böyle kısa kart daha iyi savunma yapıyor. Biz bunu geçen hafta Ankara Gücü Aylep maçında örnek vermiştik mesela. Chris Dykes, Mithatcan niye az kullanıldı diye düşünmüştük. Hatta sen Sebo örneğini vermiştin.
Demiştim Sebo, Önder bunları, bunları vereceksin.
Hani böyle kısa küçük kartlar, Önder.
Kene gibi yapışacaklar abi.
C J mesela yirmi sayı mı attı ama yani hiç maç bittikten sonra.
Ya yirmi sayı attı ama mesela Sebo oyundan çıkarken hatta bir böyle laf dalaşı yaptılar ufak tatlı bir şekilde. Sebo da tabelayı gösterdi, skoru gösterdi. O ara ben bireysel performanslarına da baktım mesela. Sebo on bir sayı, C J Sebo çıktığında on beş sayı atmıştı.
Evet, yani tamamen maç bitince attı zaten ya sayıları. Pek kıymetli değildi yani.
Bordo deplasmanda beşte sıfır oldu. Ben bu kadar kötü Bordo beklemiyordum açıkçası. Çok dağınıklar.
Ya hiçbir şey üretemediler, evet.
Yani Erol Can Çinko, Şafak Etkin müthiş gidiyorlardı. Galiba sezonun en kötü maçını oynadılar ikisi birden.
Bir kere içeri giremeyen bir Bordo var.
Oo evet, evet, evet.
Ya delicilik e, sıkıntısı yaşıyorlar.
Bu arada Medley Bacon'a ne diyorsun? Buckner'a karşı da üstünlük sağladı.
Abi Medley Bacon
Helal olsun. Gerçekten bu sene büyüdü.
oldu. Oldu.
Büyüdü ve oldu.
Oldu. Medley Bacon oldu. Bir de Medley Bacon'la ilgili şöyle bir yorumumuz vardı. Medley Bacon az top kullanır. Doğru yerde topla buluşursa skorunu yapar diyorduk.
Hı hı.
Şu an doğru yerde topla buluşmasından ziyade artık kendi oyununu oynayabilir hale geldi.
Aynen öyle.
Yani o yüzden staff'ı da tebrik etmek lazım. Bunu ona inandırmak, bunu ona oynatmak iyi iş. Çünkü gerçekten yani altyapı oyuncusu gibi aldılar, geliştirdiler ve kullanıyorlar. E, bunun da ekmeğini tabii ki yiyecekler. Medley Bacon'a bayıldığımı söyleyeyim. Tyler Rashford'a sen ne diyorsun peki?
Şey Tyrese, Tyrese.
Hayır, sözüm dilerim.
Abi yani Redford var ya, bir yerli oyuncu için de bence bir koç için de çok, ya bak sen seversin İngilizce kelime kullanmayı. Hani coachable diye bir gerçekten şeyi vardır ifade. Yönetilebilir oyuncu, idare edilebilir oyuncu. Tam öyle bir adam ya Tyrese Radford. Hani yani topu domine etmeyen bir adam. Ama hah, Erdem, Recep, Sebo.
Topu bir kere Erdem ya da sağda varsa Recep Doğru Söz, Sebo.
Ama işi bitirmek mi lazım? Radford. Veriyorsun topu babaya, işi çözüyor. Step back üçlükler, potaya gitmeler. Ya o yönden gerçekten çok beğendim Radford'u. İkinci kez canlı izlemiş oldum. Ben de finali bu sezon ikinci kez canlı izliyorum. İlk maç kapaklıydı. İyi bir maç bekliyordum gene. yirmi beş olmuştu.
Kötü maç olmuş değil mi?
Yani gene yirmi yirmi beşe giden bir maç izlemiş olduk. Finalspor geçen sene biz maça gidince hep kaybettiğini söylüyordu hocalar. Bu sene bakalım her gittiğimde yirmi oluyor ortak artık, bilmiyorum.
Abi bir daha seninle gelmiyorum abi. Ben çek- çekişmeli maç izlemek istiyorum ben. Zevkli zevkli. Yani evet, ee, daha güzel bir maç olabilirdi. Ama en azından sakatlıksız oldu.
Evet.
E, muhabbeti bol oldu. Erdem abiyle tanışmış mıydık Erdem İlter'le?
Tabii tanışmıştık.
Tanış, nerede tanışmıştık ya?
Tanışmıştık ya. Olmuş.
Yani illa ama en çok herhalde sohbet ettiğimiz zaman buydu.
En uzun buydu herhalde.
En uzun buydu. Ali Işık'la tanıştık. Ee, şey konuştuk, özür dilerim.
Ona zaten tanışıyorduk canım.
<laughs> Tanışırız ama. Kanalda.
Ama evet, Erdemİlter bir de Fantezi Ligi'nde oyuncumuz olduğu için, hatta Fantezi Ligimizin düşününce ortak galiba kaptanı gibi bir şey.
Tabii.
Niye? Çünkü yani yabancıları sayma, üçüncü sıradan biz Erdemİlter seçtik galiba.
Tabii.
Öyle olması lazım.
Üçüncü sırada ee, yerli üçüncü mü?
Sanki yanlış hatırlamıyorum.
Orada dörtten mi seçtik?
Yo.
Toplam dört ya da beşten seçtik.
C J Alabi, New Williams iki.
Tamam.
Erdem üç diyorum şu an. Duşan dört. Yo, Yiğit Baran'ı seçtik üçten.
Yiğit Baran üç, Erdem İlter dört.
Yiğit Baran üç, Erdem dört.
Evet.
Öyle gidiyor. Ama hani bir kaptan Adi abi var gerçi. Biz de bayağı tecrübeli takımımız. Kaptanlarımızdan en umut bağladığımız isimlerden kesinlikle zaten.
Hadi abi gelmeyince <laughs>
Evet ya. <laughs> İki haftadır on yedişer V P maşallah.
maşallah.
İstikrar.
Çocuğuyla tanıştık.
Aa evet. Eşiyle zaten daha önce selamlaşmıştık. Şahane bir aile hakikaten.
Tanışmıştık. Şahane bir aile.
Maşallah diyelim.
Gökhan Akkoyun'la ilk defa mı tanıştık?
Gökhan Akkoyun'a gene bir galiba merhaba hani var. Merhabamız vardı. Hani öyle uzun muhabbet etmemiştik. Bugün onunla da sohbet etmiş olduk. Bak burada sevgili Emir adı güzeli.
Güzel. Ama evet, Emir'e de söyleyelim. Ya Emir tanıştık ama o ara bir şey oldu. Ne oldu orada?
Tam Erdem İlter, Gökhan Akkoyun, Ali Işık böyle üçü ya da Erdem İlter de tam yeni geliyordu. Muhabbet bir anda kaynadı.
Selam verdik. Ali abi bir espri yaptı.
Hah, bir şey oldu orada.
Ona bir patladık falan. Emir'le içimizin sindiği gibi tanışamadık.
Evet.
Buradan ona özür dileyelim inşallah.
Yani bize hani samimiyetle geldi ve selam verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Ama şey yapamamış gibi olduk. Vallahi hakikaten üzüldük sonradan.
Evet evet.
Hani
İnşallah ilk fırsatta diyelim.
teşekkür ederiz ama Emir'cim. Sağ olasın.
Balıkesir'e gittiğimiz ya da orada onun denk geldiği ilk fırsatta biz gidip inşallah bir tanışalım keyiflice.
İnşallah. Balıkesir deyince de tuhaf geldi biliyor musun? Bandırma Balıkesir değil gibi geliyor. Bandırma yani.
Balıkesir sonuç itibariyle.
<laughs> Hayır.
<laughs> Yani ne zaman ne zaman oldu bilmiyorum.
Ben burada bir şey söylüyorum. Hayır. <laughs> Gibi oldu.
Hayır. Ne zaman oldu bilmiyorum ama ee, Balıkesir yani.
Bandırma ya hakikaten. Orada da on buçuk mu ya Bandırma acaba? Öyle numaralar vardır çünkü.
Evet vardır. Bence Bandırma en büyük ilçesi mi? Evet.
Öyledir, öyledir. Bandırma büyük marka canım.
O, o zaman on buçuk hocam.
<laughs>
Evet.
O güzel. Yani maç dışındaki şeyler gerçekten keyifliydi.
Sağ, sağ dışı iyiydi. <laughs>
Aynen öyle. Hatta pazar günü de Final Okulları Yalova Spor'un B G L maçı var Yalova'da Türk Telekom'la. Ona da görüşürüz dedik.
Kaçta hocam?
Aa, saati şu an aklımda yok.
Hı.
İnşallah ona da gideriz. Orada da takımın baş antrenörü Serkan Usta.
Güzel.
Sevgili Egemen Usta, Egemen Usta ile Erdem Usta'nın babası hatta. Serkan Hoca ile de tanışmış olduk. Yani ben bir tanışıyordum zaten. Tekrardan selamlaştık.
Ben ilk defa denk gelmiş oldum herhalde.
Ben senin ilk defa tanıştığını unuttum. Tam bilmiyordum. Sen çünkü bilmiyormuşsun. <laughs> Evet.
Ben bilmiyordum. Bu arada şey yani çocuklar babaya benzemiyor. Muhtemelen anneye benziyor. <laughs> Hani bir sima çağrışım da yapmadı.
<laughs>
Hani tahmin de edeyim. İnşallah tanışırız hocayla da.
İnşallah inşallah. Sezon boyu zaten Yalova'da oynayacaklar çünkü B G L maçları.
Aynen. İlla ki denk geliriz oraya.
Denk geliriz inşallah.
Diyelim.
Güzeldi. Güzeldi. Tekrar da Anıl'a da teşekkür edelim. Dediğim gibi bizi çok güzel ağırladı.
Tabii.
Celal Hoca'ya da muhabbeti, sohbeti için teşekkür etmiş olalım. Teşekkür ederiz yol verenlere de.
Biz de zaten eve yaklaşıyoruz artık.
O zaman herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Evet, vlogu kapatıyoruz o zaman. Kapatmadan önce ne diyelim ortak?
Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet. Unutmayın. Salı günü bir de bizi canlı yayında özellikle yalnız bırakmazsanız çok seviniriz gerçekten.
Em- Emre çok üzülüyor.
Gerçekten çok üzülüyorum. Yani yani tabii ki hepimiz, ikimiz de çok üzülüyoruz ama etkileniyoruz.
Ben de çok <laughs> üzülüyorum gerçi de.
Yani
Mental olarak geri atıyor biraz.
şimdi sonuç olarak bakıldığında sekiz yüz elli izlenmiş mesela geçen bölüm. Böyle bakın mesela hadi sekiz yüz elli, yedi yüz kişi oldu. yedi yüz kişi mesela açmış bizim programımızı izlemiş mesela. Böyle bakınca çok absürt bizim için. Hala kıymetli.
Kıymetli, güzel, evet.
Tam daha yükseklerini gördük evet ama ama insan işte az canlı yayında az izlenince de biraz morali bozuluyor.
Ama bence işte Cumhuriyet'in akşamıydı yıl dönümünün. Hani Euroleague maç.
Ve gene Euroleague maçları, Fener maçı, Efes maçı.
Bence Euroleague falan bizi etkilemez ama hani Cumhuriyet'in kutlandığı akşam olduğu için yani belki herkesin dışarıda olduğu bir akşama denk gelmiş olabiliriz.
Belki belki. Ya inşallah ondandır. Yani bizi yalnız bırakmazsanız çok seviniriz. Sizler için yapıyoruz bu programları, maçları takip ediyoruz, paylaşımlar yapıyoruz. O yüzden hani gerçekten samimi şekilde hani beğenirseniz çok seviniriz. Çok mutlu. Gerçekten çok seviniriz. Hani bunu şeyden söylemiyorum. Hani klişe değil.
Yalandan seviniriz diye sevinmek için biz bahane arıyoruz şu anda.
Gerçekten her baktığımda beğeni sayısı artınca daha çok mutlu oluyorum. İzlenme arttıkça daha çok mutlu oluyoruz yani. O yüzden tüm Pota Altı takipçilerine selam olsun diyelim.
Selamlar diyelim.
O zaman Salı günü programda görüşmek üzere.
İyi, iyi seyirler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.